Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size farklı yapılan bir Selanik modeli anlatacağım. Bu modelin özelliği ne? Bu genelde yabancı ülkelerde kullanılan bir teknik. Yani bizim ördüğümüz Selanik böyle değil. Burada iki yüzünde de farklı görüntülü bir Selanik ortaya çıkıyor. Bakın burada daha yayvan, daha geniş. Arka yüzünü çevirdiğimizde de bizim bildiğimiz Selanik gibi biraz da lastiğe benziyor açıkçası. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Onu göstereceğim. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Her yerde kullanabilirsiniz. Kazak hırka yapımında da kullanabilirsiniz. Bere, atkı, boyunluk hepsine uyacak bir model. Buna biz tek taraflı Selanik diyoruz ya da Avrupa Selanik modeli diyoruz. Modelde dikkat etmeniz gereken şey başlangıçlar ve bitişler. Başlangıç ve bitişlere dikkat ettiğinizde hiçbir problem yaşamazsınız. Şimdi şu şekilde başlıyoruz. Öncelikle atacağımız ilmek sayısı tek sayı olacak. Birinci ilmeğimizi ters örgüyle başlıyorum. İkinci ilmeğimi normal şişimi ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir tane üzerine atıyorum örermiş gibi ama örmüyorum. Bu şekilde dışarıya alıyorum. Tekrardan bir tane örüyorum. Şişimi geçiriyorum. Örer gibi ipi üzerine atıyorum ama örmüyorum, çekiyorum. Normal Selanik'i nasıl gösterdiysem size daha önceki videolarda o metotla örüyoruz. Tek sayı. Bakın yine örermiş gibi yaptım, çektim. Son ilmeğimi de ters örgü yapıp çıkıyorum. Şimdi değişik olan aslında bu arka yüzü. Arka yüzü diye bir şey de yok aslında. Çift kullanımlı her iki tarafı da kullanabilirsiniz. Yani ikinci sıra diyelim arka yüzü derken. İlk ilmeğimi bu sırada düz örgü yapıyorum. İpi öne alıyorum. Bu bir önceki sırada üzerine ip attığım ilmeği ikisini beraber şekilde ters örüyorum. İpi geriye atıyorum. Sonraki ilmeği, pardon, sonraki ilmeğimi düz örüyorum. İpi öne alıyorum. İki tane bakın üzerine ilmek attığım, ip attığım ilmeği ters örgü yapıyorum. İpi geriye attım. Düz örüyorum. İpi öne alıyorum. Üzerine ilmek attığım bölümü ters örüyorum. Düz, Ve bakın ters. Sıra sonunu bir tane düz örgü yaparak bitiriyorum. Yani böyle denk gelmesi lazım. Sonuna bu denk gelmediyse ya ilmek sayısında bir hata yaptınız ya da örerken bir yerlerde bir şeyleri kaçırdınız demektir. Burada ters örer gibi ilk ilmeğinizi örmeden de alabilirsiniz. Atkı falan yapıyorsanız yanların düzgün olması için ilk ilmekleri örmeden alabilirsiniz. Ters örgü yaptım. Pardon, ipi geriye atmıyorum. Bakın burada örer gibi yaptım, çıkardım. Ters ördüm. Bakın burada düz örgü gözüken bölümün üzerine şişimi geçirdim, bıraktım. Sonrakinin normal yine haroşa ters örgü yaptım. İpi üzerine geçirdim, bıraktım. Ters örgü. Bakın düz görünenlerin üzerinde uyguluyoruz. Bu düz, niye ben bunu böyle ters şekilde şişi geçiriyorum ve üzerine ip atıyorum diye düşünmeyin. Arkada yapacağımız örgü sayesinde buradaki öndeki düz örgü görünümü hep korunacaktır. İpi üzerine attım, bıraktım. Ters örgü. Şimdi tekrar öne döndüm. Burada düz örgüm var. Düz ördüm. Bakın üzerine ip atılmış ters örgüm var. İpi öne alıyorum. İkisini beraber örüyorum. Düz örüyorum bu sırada. İpi öne alıyorum. Ters örüyorum. Yani bir sırada hep ters örgüyle ilerleyeceğiz. Diğer sırada da hep düz ters, düz ters şeklinde ve o terslerimiz üzerine ip atılmış ilmekler olacak. Yani böyle bu şekilde iki taneyi beraber ters örerek ilerleyeceğiz. Sıra sonundaki şu düz örgümü de normal düz örgü olarak çıkıyorum. Şimdi bakın size çok önemli bir püf noktası vereceğim. Örgünüzü bıraktınız gittiniz. Burası düz örgülerin ince olduğu kısım. Burası düz örgülerin kalın olduğu kısım. Hangi yüzde hangi tekniği uygulayacağız? Yani hangi yüzde hepsini ters örgü yapacağız? Hangi yüzde hepsini bir ters bir düz olarak öreceğiz? Burayı anlamanız için bir püf noktası. Eğer böyle bu şekilde düz örgülerin yayvan değil de böyle bir ters bir düz görünümlü olduğu kısımdaysanız metodunuz şu düz örgülerin tepesine böyle, yani komple ters örgü yaptığınız birinci sıra tekniğini uygulayacağımız bölümdür. Bakın düz örgülerin üstüne denk geliyor üzerine attığımız ters örgülü kısımlar. Az önce söylemiştim ya, arkada yapacağımız örgüyle bu düz örgüyü koruyacağız diye. İşte o sıradayız. Yani birinci sıra tekniğini uyguluyoruz burada. Örgüme nasıl başladıysam birinci sırada o teknikle ilerliyorum.
Ve arka sırada bu düz örgülerin yayvan olduğu kısma döndüğünüzde ise bakın bir önceki sırada üzerine attığımız ilmekler buradaki ters kısma denk geliyor. Dolayısıyla böyle ters örgüyle ikisini birden örüyorum. İpi geriye atıyorum ve burada düz örgü yapılmış kısmı düz örüyorum. İpi öne atıyorum. Üzerine ilmek atılmış bölümü ters örgü, diğer tarafı düz örgü yapıyorum. İkinci sıra metodu. Örgünün yayvan olduğu kısımlarda ikinci sıra metodunu uyguluyorum. Evet, bu kadar basit model, yani Selanik örgü bilenler için basit bir model, bilmeyenler için de elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Anlamadığınız, anlaşılmayan bir şey varsa aşağıdaki yorumlara yazın. Kanalıma abone olmak için de abone ol tuşuna basabilirsiniz. Kolay gelsin.